Şimdi ışığın L'den geçip buraya geldiğini, yine aynı şekilde ışığın N'den geçip tam buraya geldiğini söyleyebiliriz. Gölge oluşacak yerde tam olarak burasıdır. Şimdi buranın alanını bulmaya çalışacağız beraber. Şuraya kadarlık alan üç birim kenarlara sahip olan dik üçgendir. O zaman buranın hemen üç çarpı üç bölü iki dokuz bölü iki birim kare olduğunu söyleyebiliyoruz. Şuradaki alanı da bulduğumuz zaman burada da bir yamuk var. Bu yamuğun alanını da bulduğumuz zaman dokuz bölü iki ile toplar cevabımızı getiririz. Hemen gelelim şu üçgenimize bir dikkat edelim. Bu üçgende buraya kadar üç birim var. üç birimin beş birime oranı bir birimin işte kaça oranı diyerek üçün beşe oranı birin x'e oranı diyerek x'imizi burada ne buluyoruz? beş bölü üç buluyoruz. Şimdi buraya kadar tamamı iki birim olacağından dolayı şu küçük kısma iki eksi beş bölü üçten bir bölü üç birim geliyor. Buranın bir birim, buranın iki birim olduğunu görüyorum. Demek ki yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikiden ne gelmiş olacak? dört bölü üç gelmiş olacak. dört bölü üç ile de dokuz bölü ikiyi toplarsam cevap gelecek. dört bölü üç ile dokuz bölü ikiyi topladığım zaman burada otuz beş bölü altı geldiğini, doğru cevabında D şıkkında olduğunu söyleriz. F E'ye iki K, C F'ye de üç K diyoruz buradaki anlatılanda. Şimdi deltoidde bu köşegenimiz açıortaydır. O zaman burası açıortay. Bu üçgende açıortay özelliğine bakalım. ikinin üçe oranı ise buraya iki A'ya üç A diyebiliriz. Şimdi bu kenarla bu kenar da birbirine eşit olacak. iki A artı bir eşittir üç A olacak. A'yı buradan bir olarak bulduk. E, X'e de üç A demiştik. X'imizin de üç olduğunu gördük. Doğru cevap C şıkkında. A E C üçgenine bakıyorum. Tabana bir dik indirdim. Buraya kadar dört birim. Buraya kadar da bir birim. Şu yüksekliğimiz de iki birim. Şimdi ikinin karesi dört çarpı bir yaptığından dolayı dikten dik inmişiz. Yani ökliti sağlamışız demektir. Böylelikle A E C üçgeninin bir dik üçgen olduğunu söyleyebiliyoruz. A C D üçgeninin alanı on birim karedir. Bakalım A C D'ye. Şimdi A C D üçgenimiz şurası. Yüksekliğe baktığımız zaman bunun dört birim olduğunu gördük. Tabana bakıyorum. iki, dört, beş birim. beş çarpı dört bölü ikiden de evet on birim kare olduğunu söyleyebiliyorum A C D üçgeninin alanına.
A B C üçgeni ikizkenar üçgen midir? Yani şu üçgen ikizkenar üçgen midir? Hemen bakalım. Burası görüldüğü üzere beş birim. Şurada beş birim mi acaba? üç, dört. Evet, gerçekten burası da beş birim oldu ve A B C üçgeni de bir ikizkenar üçgen oldu. Devam ediyorum D şıkkına. A B C E dörtgeninin uzun köşegeni kök otuz dörtmüş. A B C E. Neresidir o? Şuradaki dörtgenin uzun köşegeni de şu köşegen olacak. Bunun uzunluğuna bakacağız. Şöyle bir dik üçgen içerisine alalım bunu. Burası üç, iki, dört, burası da beş. beşin karesi yirmi beş, üçün karesi dokuz. yirmi beş ile dokuzu toplarsam evet otuz dört. Karekökü de kök otuz dört geleceği için D şıkkı da doğru. Son şıkkımız kaldı. Onun da yanlış olduğunu söyleyebiliriz. A E C D dörtgeninin alanı altı birim karedir. A E C D. Yani şuradaki dörtgenimizin alanı nedir acaba? Hemen bakalım. Ee, A C D'nin alanını biz bulmuştuk. Ne olarak bulmuştuk? on birim kare olarak bulmuştuk. B şıkkında irdelemiştik. Ee, A E C'nin de e, alanını bulalım. A E C'nin de alanını bulalım. A D C'den çıkarttığımız zaman istenilen yer gelsin. Yani ondan ne çıkartıyoruz? Şu üçgenin alanını çıkartıyoruz. Yüksekliğimiz bakın iki. Tabanımız da burada beş olduğundan dolayı iki çarpı beş bölü ikiden buradaki alanda beş olduğu için istenilen şu dörtgenin alanı beş birim kare gelecektir. altı dediği için yanlış. A B C'de bir deltoid, B ile C'yi birleştirdiğim zaman bu açıortay olacaktır. Bu açıortay da D F E üçgeninin dış açıortayı gelecek. Dikkat edelim. Dış açıortay formülünü kullanalım. X'in x artı dokuza oranı, x'in x artı dokuza oranı neye eşit olacak? dördün sekize oranına eşit olacak. Bu da bir bölü iki. İçler dışlar yaptık. X'imizin de buradan dokuz geldiğini gördük. Doğru cevap B şıkkında. Bir dörtgenin orta noktalarını birleştirerek oluşturduğumuz dörtgenin çevre uzunluğu ilk dörtgenimizin, yani şu büyük dörtgenimizin köşegenlerinin uzunlukları toplamına eşittir. Şimdi şu köşegenin uzunluğuna bir bakalım öncelikle. Burada bir dik üçgen oluşturuyorum bu köşegenin uzunluğunu bulabilmek için. Buraya kadar iki, dört, altı, şuraya kadar sekiz birimimiz var. O zaman bu köşegenin uzunluğuna baktığımız zaman bunun on birim olduğunu söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde diğer köşegenimizin uzunluğuna bakalım.
Şimdi buraya kadar bakın üç birim. Şuraya kadar bakın dört birim. üç, dört, evet beş üçgeni burası da. Burası beş, burası on birim olduğu için bunları toplarsam on beş birim istenilen, daha sonradan elde edilen K L M N dörtgeninin çevresini bize verecektir. Doğru cevap B şıkkında. D C A B'ye paralelmiş. A B'yi birazcık uzatıyorum. Hemen şurada Z'den dolayı aşağı tarafın alfa olduğunu söyleyebiliyorum. Daha sonra B'den D C'ye de A D'ye paralel olacak şekilde bir çizgi çekiyorum. Bakınız burası iki alfa ise şurası da iki alfa olacağından, bunlar yöndeş açı olduğundan dolayı buraya da alfa getirmiş olacağız. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Taban açıları alfa alfa olan. Bakın burası üç ise burası da üç geldi. Çünkü şurada bir paralel kenar oluştu. Buraya kadar iki santimlik bir uzunluğumuz kaldı. İkizkenar üçgen olduğu için burası iki ise burası da iki olacak. Görüldüğü üzere bura iki ise x'imiz de iki gelecek. Doğru cevap B şıkkında. Açıortaydan kollara inilen dikler birbirine eşit olacak. Açıortayımız bu. Bu noktadan B C koluna indiğimiz dik dört santimse A noktasından yine C D koluna indiğimiz dik dört santim gelmiş olacak. Şimdi dikkat edersen burası altı ise burası da altı olacak. Burada bir deltoid var çünkü. Buraya kadar da altı dedik. Daha sonra şurada bir Pisagor yapalım. Bu kısmında bir olduğunu görmüş olalım. bir artı on altı on yedi yapacak. Karekökü de kök on yedi olarak yazılmış hipotenüsü. X'imizin de altı artı birden yedi geldiğini söyleyebiliriz. Doğru cevap D şıkkında. A ile C'yi birleştiriyorum. A, B, C, D bir deltoid. O zaman bu açıortay olacaktır. altmış altmış böldü yüz yirmiyi. Yine şurada bir altmış derece var. İki eşit parçaya böleceğim otuz otuz olmak üzere. Burası on beş, burası otuz gelecektir diyebiliriz. Şimdi dikkat edersek bakın burada da bir açıortayımız mevcut. Şu A E D A B C üçgeninde bir açıortay. Peki açıortayın bir özelliğini kullanalım. Kök üçe x'miş aşağı taraf. Yan taraflar kök üç k'ya x k olacaktır. Buranın da aynı şekilde kök üç k olduğunu söyleyebildik. Daha sonra otuz altmış doksan üçgeni olduğunu görüyorum burada. otuz altmış doksan üçgeninde doksanın karşısında x k varsa otuzun karşısında x k bölü iki, altmışın karşısında x k kök üç bölü iki olacak. X k kök üç bölü iki olacak. K e, kök üçlerimiz gitmiş olsun. X'imiz de buradan iki olarak gelmiş olsun. Doğru cevap D şıkkında.